Hatay Büyükşehir Belediye Başkanlığı olarak 15 ilçeye koşuşturmaya, insanlarımızın, hemşehrilerimizin ihtiyaçlarını gidermeye gayret ediyoruz. Bugün de arkadaşlarımız eş zamanlı olarak Antakya'dan başlayarak 15 ilçemize 15 arabayla ekipler halinde çıkacaklar. Hemşehrilerimizin ihtiyaç sahibi olan 17 binine ihtiyaç kartı dağıtacaklardır. Bu hemşehrilerimiz hayatı öneme haiz olan temel ihtiyaçlarını giderecekleri bizim anlaşmalı olduğumuz marketlerden yapabilecektir. Her ay belli bir miktarda marketlerimizde alışveriş yapacaklardır. Bu alışverişleri bizim verdiğimiz halk kartlarla yapacaklardır. Şu andan itibaren 17 bin hemşerimiz biraz daha rahatlayacak. En azından temel ihtiyaçlarını giderecek gıda malzemeleri evlerine alacaklardır. Hatay Büyükşehir Belediyesi ilk günden itibaren hemşehrilerinin yanında olmaya gayret etti. Şimdiden hem arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Hizmet ettikleri tüm hemşehrilerimize de hastalıksız günler diliyorum. Yolları açık olsun. Teşekkür ediyorum.